Ajans Sinop stüdyolarından merhabalar değerli izleyenler. Deniz Özen'le ben, haber saatiniz bugün başladı. Bugün 13 Kasım. 13 Kasım aslında hiç iyi bir gün değil. Biraz hafızalarımızı zorlayacağız. Şimdi bir yad edeceğiz. Neden bugünün iyi bir gün olmadığını sizlerle paylaşacağız. Evet, yıl 1999 12 Kasım. 12 Kasım. Evet değerli izleyenler, dündü bu kara gün, dündü ama biz bugün yayın yaptığımız için sizin için bugün olarak söyleyeceğiz. 12 Kasım 1999 tarihinde Düzce'de meydana gelen depremde, bakın verileri size paylaşayım. Az önce, evet arkadaşlar onu getirsinler ekrana. Ben biraz söyleyeyim size. 12 Kasım 1999 tarihinde Düzce'de meydana gelen depremde yaklaşık 850 vatandaşımız hayatını kaybetmişti.
Hepsini rahmet minnetle anıyorum. Allah hepsine rahmet eylesin. Geride kalan ailelerine sabırlar diliyorum. Tabii buradan anmak, rahmet dilemek çok kolay. Sadece rahmet dilemekle olmaz. Bir de bunu ailelere sormak lazım. O ömür boyu, bir ömür sürecek travmaları nasıl anlatılabilir bilmiyorum. Evet, 1999'da Düzce depremi 12 Kasım'da Cuma günü saat 18.57'de geldi. Aletsel büyüklüğü dediğimiz 7.2 ve merkez üssü Düzce olan deprem. 30 saniye sürüyor. 30 saniye etkili oluyor ve bakın burada 845 vatandaşımız hayatını kaybediyor. 4948'de yaralımız var. Maksimum şiddet çok yıkıcı. Rahmetle anıyoruz. Niye? Aslında sadece anmak yetmez. Bir şey söyleyeceğim. Kahramanmaraş, Düzce depremi, Kahramanmaraş. Bilim adamları bas bas bağırdılar. Bas bas bağırdılar. Geliyor diye ama kimse duymadı. Şu fotoğraf var ya, şu. Aslında bir sanatçıdan daha önemli. Bir sanatçı posterinden, bir futbol ünlüsünden, yani bütün posterlerden daha önemli. Özellikle Marmara'da oturanlar bu fotoğrafı evlerinin baş köşesine asmalı diye düşünüyorum. Unutmadık ya, asla unutmamamız lazım. Böyle bir gerçek var. Bilim adamları Marmara depremiyle ilgili, Marmara fayı ile ilgili çok ciddi açıklamalar yapıyor. İş işten geçmeden gerekli önlemler alınsın. Yani ben İstanbul'a gidiyorum, bir günde işimi halledip kaçarak geri geliyorum. Bunu söylüyorum çünkü korkuyorum. O bilim adamlarının o makalelerini okudum. O bilim adamlarının açıklamalarını okudum. Yüreğim kaldırmıyor. Korkuyorum. İstanbul'da bir gün bile geçirmek benim için bir kabus oluyor. Milyonlarca insanımız İstanbul'da ve bilim adamları bas bas bağırıyorlar. İstanbul olası bir Marmara depremiyle ilgili hem Düzce'de hayatını kaybeden vatandaşlarımızı anmış olalım, hem de tekrar uyarılarımızı yapmış olalım. Kendi can güvenliğinizi bence devletten beklemek yeterli olmaz. Mümkünse yapın, kendiniz yapın. Kendiniz yapın çünkü bunlar da bu hayatını kaybeden vatandaşlarımız da durumun farkında değildi ama öldüler. Bakın 845 kişi öldü. Geride kalan 4948 yaralı başta olmak üzere ölenlerin aileleri, onların acısı dün gibi.
Bu yıl dönümünde de analım onları ve depreme karşı duyarlı olmanızı öneriyorum. Önlem almak onarmaktan hem daha kolay hem daha maliyetli değil diye düşünüyorum ama koyuyorum maliyeti bir tarafa. İnanın önlem almak daha kolay. Çünkü gözyaşı dökmezsiniz. Umarım önlemini alırsınız, önlemini alırız ve bilim adamlarına kulaklarımızı iyice iyice açarız. Başka çaremiz yok. Yoksa Perşembenin geleceği çarşambadan belli. Evet. Sıradaki haberimiz bu. Burada bir nakliye aracı var. Burada bir yapıda eşyalar taşınıyor. Bakın burada dolaplar var. Yani birisi bana anlatsaydı inanmazdım. Yok artık ya falan derdim. Ama oldu. Sinop'ta oldu. Sinop'ta Anıtlar Kurulu kararıyla yıkımına karar verilen neydi? Asayiş Sinop Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü Ekipler Amirliği, biliyorsunuz tersane mevkiinde bir günde burası boşaltıldı ve 10 Kasım'da. 10 Kasım'da burası boşaltıldı. Bir günde. Sabah kalktığımızda burada emniyet personeli vardı ama akşam yoktu. Peki ne oldu? Biraz hatırlayalım. Ekrana getirelim kararı. Anıtlar Kurulu'nun bir kararı var değerli izleyenler. Sinop İli Merkez Meydankapı Mahallesi Samsun Kültür Varlıkları Koruma Kurulu'nun bilmem ne gün ve bilmem ne sayılı kararı ile, bakın burada diyor, mülkiyeti belediyeye ait 210 ada bir parsel ile bitişindeki yolda demiş. Mevcutta Asayiş Şube Müdürlüğü Ekipler Amirliği olarak kullanılan az önce görselde gördüğünüz yapı kaçak olduğu gerekçesiyle yıkım kararı var ve devlet burada örnek olmak istedi. Devlet kaçak yapıda durmaz, acilen orayı terk etmemiz lazım dedi. Dedi de şimdi şu olanlardan Sinop hiç memnun değil. Biraz konuşalım bununla ilgili. Dün Twitter'da da paylaştım. 178 yıllık göz bebeğimize özellikle 10 Kasım'da bu yapılmamalıydı. Bu olmadı. Sinoplu bundan hiç memnun değil. Sinoplu bundan oldukça rahatsız. Evet, devlet kaçak yapıda durmaz. Örnek olalım dedi ve çıktı. Araya gireceğim, size bir tane fotoğraf göstereceğim. Madem örnek olacaktık da ben buradan başta Sinop Valisi'ne seslenmek istiyorum, diğer yetkililere de. Karakum yolundaki devlet konağı.
Devletin konuk evi. Devlet vali yazın gelir, valiler burada kalırlar. Şimdiki valimiz burada kalıyor mu bilmiyorum. Eğer örnek olacaksa devlet şu yapıyı yıkacaksınız. Çünkü bu yapı kaçak. Devlet örnek olacaksa olaya buradan başlayacaktı. Ama emniyetten değil. Belki en son çıkması gereken kişiydi ekipler amirliği. Orayı bir kaçak yapıyı terk etmesi gereken en son kişi bence emniyet personeliydi. Neden mi? Nedenini söyleyeyim size. Batuhan, diğer fotoğrafa gelir misin? Evet, burada kal lütfen. Bir günde boşaltıldı 10 Kasım'da. Sinop'ta onca, onca kaçak yapı var iken, her şey birbirine girmiş iken, örnek olmayı bir tarafa koyuyorum da, madem 2020 yılında o karar, 2020 yılından beri bu emniyetin bu birimine, ekipler amirliğine Sinop merkezde bir yer ayarlanamaz mıydı? Yıllarca alıştık artık. Kentin sigortası burası. Biliyorsunuz bu ekipler amirliği burada varken bile onca olay oluyordu da. Şimdi insanların ayakları alıştı. Çantasını kaybeden buraya geliyordu. Başına bir şey gelen buraya geliyordu. Yani vatandaş polisiyle kucaklaşıyordu burada. Polisiyle iç içeydi burada. Olmadı. Buradan Sinop'un bu konudan oldukça rahatsız olduğunu, Sayın İçişleri Bakanı başta olmak üzere silsileyle aşağı kadar inelim ve Sinop Valisi Sayın Doktor Mustafa Özarslan'a ve herkese buradan seslenelim. İl Emniyet Müdürlüğü'nün Asayiş Şube Büro Amirliği'nin bir yere tahsis edilmesini bekliyoruz. Bununla ilgili birçok öneri var. Mesela eski PTT binası olabilir ya da başka yerler olabilir. Ama her ne olur bilmiyoruz ama Sinoplu şunu istiyor. Şehir merkezinden ekipler amirliğini almayın. Ekipler amirliği Sinop'la orada bütünleşmiş bir şekilde hizmet veriyordu. Çok mu kaçak yapıları yıkma merakınız var? Az önce gösterdiğim fotoğraftan başlayın o zaman. Sayın Valimiz örnek olmak istiyorsa eğer, bir zahmet Karakum yolundaki bu kaçak binayı yıksın. Biz de örnek olmak adına bunu da haber yapalım. Ama yapılması gereken en son şey emniyet birimlerinin, polisin oradan alınmamasıydı. Ha, bununla ilgili bir rahatsızlık daha var. Onu da söyleyeyim. Diğer fotoğrafa gel Batuhan. Arka plan olmasın. Evet, bu iyi. Bekçilerimiz vardı. Buraya gelip akşam 9'dan sabah saat ya 4 mü 5 mi bilmiyorum. O saatlere kadar Vatandaşların can güvenliği için sokaklarda soğuk demeden, sıcak demeden gezen bekçilerimiz var. Ben Sayın Vali Aşıklar'da biliyorsunuz valilik ev konutu, vali konutu Aşıklar'da. Böyle Sayın Valimize bir şey rica edeceğim. Lütfen yapınız. Çok soğuk, böyle yağmurlu, rüzgarlı bir günde gecenin saat 2'sinde, 3'ünde şu perdenizi şöyle bir aralayıp hemen karşınızda gezen o bekçilerimize bir bakmanızı öneriyorum size. Çünkü her ne kadar bekçi yönetmeliği fi tarihinden kalsa da günümüze uyarlanabilirdi. Çünkü bekçilerimiz sokaklarımızda bizim güvenliğimiz için sabaha kadar dolaşıyordu. Şuraya geliyorlardı. İnsani zaruri ihtiyaçlarını gideriyorlardı. Burada çay içiyorlardı. Bir sıcak çay deyip geçmeyin lütfen. İnsanın kemiklerini ısıtır. O donan kemiklerini ısıtır. Bekçilerin de bir anne, bir baba, bir abi, bir kardeş olduğunu unutmamamız lazım. Bundan sonra o bekçilerimiz ne yapacak bilmiyoruz. Bu işin başka bir boyutu. Dediğim gibi Sinoplu bundan rahatsız, Sinoplu üzgün, üzgün. Hem rahatsız hem üzgün ve bir an önce gereğinin yapılmasını bekliyor Sinoplu. Haricini düşünen varsa bu videoların altına yorum yapabilir. O yüzden bunu buradan tekrar iletelim sizlere. Üzgünüz. Evet, devlet kaçak bir yapıda olmaz, olamaz ama en son yer burası olmalı idi diyelim. Bakalım su akar yolunu bulur. Biz de takip edelim. İnşallah gönlümüzdeki bu Sinoplu'nun gönlündeki umarım en yakın zamanda olur. Evet, 10 Kasım Atatürk'ü anma gününde Sinop Belediyesi Kent Konseyi Gençlik Meclisi harika bir adım attı. 1881 parçadan oluşan Atatürk yapbozu ve 1881 kişiyle, yani her yapbozun bir parçasını bir kişi temsil ediyor. Bu yapbozların arkasına isminizi ya da tarihe not etmek istediğiniz notu yazıp imzalıyordunuz. Bugün üçüncü gün değerli izleyenler, Atatürk yapbozu yarım kaldı. Buradan emeği geçenlere, o genç arkadaşlarımıza özellikle teşekkür ediyorum. Çok harika bir adımdı ama yanıldığım bir şey var. Hatta bu projeyi tanıtımını yaparken duyduğumda o dedim. 1881 kişi nedir? Sinop gibi bir yerde Atatürkçü, Cumhuriyetçi gibi, ya Cumhuriyetçi görünen bir Sinop'ta dedim ki bu bir saatte dolar. Özür diliyorum, yanıldım. Bazen ben de böyle hatalar yapabiliyorum. Yanıldım. Bugün üçüncü gün Atatürk yapbozumuz tamamlanamadı. Yani Sinop'ta 1881 kişiyi üçüncü gün oldu daha bulamadık. Niye bulamadık?
Atatürk'ün bu yapbozunu tamamlamak için maalesef 1881 kişi 3. günde olmadı. Ne yapalım? Belki olur. Ben yanıldım. Sadece bunu sizinle paylaşmak istedim değerli izleyenler. Sinop'ta 3 günde Atatürk'ün yapbozuna 1881 kişiyi bulamadık. Sinop'un merkez nüfusu da takribi olarak 60 bin. Bazı partilerin üye sayısının da 2000 olarak varsayarsak işte ne diyelim? Ben yanıldım. Devam edelim. Kıymetli bir hocamız Fatih Caddesi'nde yaya geçidinin olduğu yerde, görüntü burada, maalesef bir trafik kazası geçirdi. Geçidinde, adı üstünde yaya geçitinden karşıya geçmek isteyen kıymetli hocamıza araba çarptı. Şu anda hocamız ameliyattaydı. En son uyutulduğunu biliyoruz. Hala da aynısının devam ettiğini biliyoruz. En son gelen bir haber olmadı çünkü. Burada konuşmamız gereken çok şey var. Birincisi, videoyu devam etsin video, sorun yok. Birincisi, bakın burası yaya geçidi. Burada çok sorumlu var. Burada çok çok sorumlu var. Bir, bu yaya geçidinin olduğu yerde bu aracın ne işi var? Yaya geçidinin karşısına araç park edildiği için, devam etsin video. Bakın burada araç var. Yaya böyle geliyor. Çünkü burası kapalı bakın. Nereden geçecek? Bakın. Dur burada. Dur burada. Eğer bu araba burada olmasa idi, yaya geçidinden bu vatandaş buradan böyle karşıya geçecekti. Burası kapalı. Burası kapalı olduğu için yaya buradan geliyor, bir yerden kaldırıma geçmek istiyor. Bakın. Bakın. O arada da araba çarpıyor. Değerli izleyenler, kıymetli insanlar, hepiniz bizim için değerlisiniz. 50 tane de trafik lambası koysanız, 50 tane de kamera koysanız, her ne yaparsanız yapın ama biz duyarlı olmadığımız sürece bu işin bir çözümü yok. Ailesine buradan ben geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Kıymetli hocamıza şifalar diliyorum. Allah onu sevdiklerine bağışlasın. Umarız en yakın zamanda iyi haberlerini alırız. Ama yapmadığımız bir şey var. Her gün hepimiz sürücüyüz değil mi? Hepimizin karşılaştığı ne var? Değerli izleyenler, yaya geçitlerinde yaya olsun olmasın yavaşlamak mecburiyetindesiniz.
Yavaşlamak zorundayız. Yaya olsun olmasın. Bakın bu Sinop'ta her ne kadar dışarıdan yayaya saygılı bir sürücülerin çok olduğu bir Sinop gibi görünse de bu manzara ne? Bu Sinop'ta ilk defa bir yaya geçidinde yayaya araba çarpmıyor. Ne yapacak? Yani yetkililer ne yapsın? Kaç tane kamera koysun? Ne yapsın? Yani yaya geçidinin olduğu yerlere o zaman ben buradan yetkililere sesleniyorum. Bakın bir can çok kıymetlidir. Demek ki bu Sinop'ta yaya geçidi başlı başına bir işe yaramıyor sadece. Yaya geçitlerinin 50 metre ilerisine, 50 metre gerisine hız kesici mi koymanız gerekiyor? Derhal yapınız. Demek ki bakın bir de böyle deneyiniz. Belki bir canı, bir hayatı kurtarırsınız. Yani bu öneriyi de ben buradan dile getiriyorum. Sürücülerin dikkatli olmasını, yaya geçitlerine yaklaşırken zaten bu trafik kuralıdır. Yavaşlamanız gerektiğini söylüyorum ama yavaşlamıyorsunuz. Yavaşlamanız gerektiğini söylüyorum. Bakın bu araç biraz hızlı. Yani biraz değil, hızlı. Ya yavaşlatıcı tümsekler yapınız ne olur. 50 metre mesafeyle bunu yapınız. Bir can kurtarırsınız belki. Cana kıymet vermeyen belki arabasına kıymet verir de o tümsekten yavaş geçer. Hocamıza acil şifalar diliyoruz. Ailesine buradan geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Ve ne olursa olsun artık. Rica ediyorum. Sürücüler ne olur. Yaya geçitlerinde yaya olsun olmasın. Yavaşlayınız. Ben araç kullanırken yaya geçitinde yavaşlıyorum ama dikiz aynasına bakıyorum. Oo, mümkün değil. Adam üstüme çıkacak. Ne olur? El birliğiyle. Herkes kendinden sorumlu. Herkes herkesten sorumlu. Hem kendinden hem de herkesten sorumlu. Ben buradan yaya geçitlerinin, ya kuralda, kaidede yok olmayabilir ama bu yapılmayacak anlamına gelmez. Yaya geçitlerini özellikle kazanın çok olduğu bölgelerde, bakın nokta mevkii, gelincik mevkii, oralarda yani kazaya açık olan yerlerde hız kesici kullanılabilir diye düşünüyorum. İnşallah son olur. İnşallah duyarlı oluruz. Sinop trafiği ile ilgili birçok haberim olacak sizinle. Paylaşacağım. Yarın paylaşacağım sizlerle bunları. Böyle bölüm bölüm paylaşacağız değerli izleyenler. Hocamıza geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Evet. Değerli izleyenler, bugünlük bu kadar diyeceğim ama bir tanıtımım olacak size akşamki yayınımız için. Arkadaşlar o görseli versinler bana. Biliyorsunuz AK Parti'de 9 Kasım itibariyle aday adaylık müracaat süresi başladı. Dolayısıyla AK Parti Sinop'ta AK Parti'den aday adayı olan ve adaylığını ilan eden bir aday adayımız var. Güngör Azim Tuna, Merkez Valisi Güngör Azim Tuna bu akşam Bu akşam saat 20'de sizi ekranlarınıza, ekran başına davet ediyorum. Merak edilenleri konuşacağız. 3 ilde valilik yapmış Sinoplu Güngör Azim Tuna şu anda da merkez valisi. Bakalım akşam merkez valisi olarak mı çıkacak yoksa AK Parti Belediye Başkan aday adayı olarak mı çıkacak? İstifa etti mi? Bakacağız. Bunun hepsini akşam saat 20'de öğreneceğiz. Sinop'u konuşacağız. Belediye başkan aday adayıyla Sinop'u enine boyuna konuşacağız. Sinop'un son 10 yılını, belki 20 yılını konuşacağız. İleriye dönük de 5 yılını paylaşacağız. Bakalım. Ben sizi yayına davet ediyorum. Önemli konuşmalar ve önemli konular olacağını düşünüyorum. Akşam saat 21'de sizleri bekliyoruz değerli izleyenler. Görüşmek dileğiyle güzel haberlerde buluşalım inşallah diyelim ve esen kalınız.